Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bu videomda sizlere arkadaşlar Poppy isimli kanalı inceleyeceğiz. İyi seyirler. Evet, videoya geçmeden önce hemen kanalıma abone olup videoyu da hemen like atın beyler. Şu anda like atmadıysanız hemen like atın, yorum atın ve kanala abone olmadıysanız da eğer hemen abone olun, videoya geçiyoruz. Evet, biliyorsunuz Ülker popüler oldu. Amanda Cerny popüler oldu. Marina Joyce popüler oldu. Çağatay Akman şu anda popüler. Sıra geldi Poppy. Evet, bu arada Doritos Disk, onun dışında stres şarkı, onları falan hiç saymıyorum bir kere, onları saymadım. Yani abi bu gün geçtikçe bir sürü şey popüler oluyor zaten ve biz de bunları eleştirip sizlere anlatmamız gerekiyor, yani bize de iş çıkıyor. Bunlar olmasa zaten bir kere magazincilik diye hiçbir şey olmazdı. O yüzden bu da bizim işimize geliyor, yani herkesin işine geliyor. Ve eğlenerek anlatıyorum abi sizlere, siz de eğleniyorsunuz, ben de eğleniyorum burada. Bir şeyi araştırmış oluyoruz, güzel bir şey yapıyoruz burada. Evet, şimdi Poppy'nin kanalına girdim. Çoğunuz biliyorsunuzdur, bir trendlerde şu anda bir adam var, NYGMA adlı, o eleştirmişti. Hemen bilmiyorum abi şimdi hangi videosundaydı. Evet bak, I'm Poppy Official Lyrics Video diye bir videosu var hemen. Bir müziği var asıl. Hemen bir ona girip inceleyelim hemen. <laughs> Bu arada eski izlediğim şey çıktı. Evet, gelsin hemen bir videomuz. Bu arada hemen like atmadıysan like at, abone ol bak ha. Evet. Şimdi şarkıyı dinleyeceğiz dikkatlice. Bir dinleyelim. Bir bakayım MCN şirketi var mı, telif atar mı? Heh, tamam, MCN şirketi yok. Evet, şimdi bir şarkıyı dinleyelim bakalım şarkıda ne demek istiyor. Kendi adını söylüyor ve ben Poppy'yim diyor. Türkçe çevirisi var mı hatta, bir dakika bakayım bir. Aynen, Türkçe çevirisi varmış. Evet, ben hemen bir okuyalım. Ben Poppy. Yeni dünyaya hoş geldiniz. Ben internet kızınız. Kalbini açarsınız göreceksiniz. Herkes çok mutlu. Teknolojiyi seviyorum. Teknolojinizi seviyorum. Onu bana ekler misiniz? Gelecek çok güzel. Uyum içinde yaşıyoruz. Buranın tersten okunuşu İlluminati oluyor. Mesela nasıl bir şarkıda şey varsa bunun tersten okunuşu şimdi açamayacağım ama bunun tersten okunuşu İlluminati oluyor arkadaşlar. Şimdi tersten açamayacağım, İlluminati oluyor orada. Ve onun dışında bir de şu var arkadaşlar. Beyler, onu geçmeden önce şunu söyleyeyim. Hadi gidelim diye bir video yüklemiş 2 gün önce, Türkçe başlıklı arkadaşlar. Herhalde çok Türk izleyenleri falan var, belki ondan yapmış olabilir. Bu arada bunu göstereyim dedim, girmeyeceğim videoya hiç. Şu anda size başka bir şey göstereceğim birazdan hemen. Şimdi bu kızın Doritos ve Monster Enerji içeceğinin reklamını yaptığı bir video var. Hemen bir onu izleyelim ve birazcık tartışalım. Hemen bir izleyelim. 30 saniyelik video.
Doritos. Monster Energy Drink.
Evet.
Doritos.
Doritos. Monster Energy Drink. Monster Energy Drink.
Evet.
Doritos.
Şimdi birazdan duracak. Şu Monster Enerji içeceğinde arkadaşlar şu harfler İbranice olarak bu bir İbranice harf arkadaşlar. Bu da bir İbranice harf olarak 6 anlamına geliyor. Yani 3 tane var, 666 anlamına geliyor ve bunu videonun Illuminati adına olduğu söylemede Doritos'u böyle gözüne tutuyor. Illuminati gibi gözüküyor yani şu anda. Bu videoda öyle arkadaşlar. Onun dışında en bomba kısmı arkadaşlar, onun bir impoppy.com diye bir sayfası var. Hemen bir giriyoruz. Sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle diyoruz ve görmüş olduğunuz üzere böyle. Bu da Poppy her şeyi görüyor diye bir yazı var burada. Görmüş olduğunuz üzere Illuminati'nin işareti arkadaşlar. Bir de şey vardı. Şöyle bir oturuş mu ne yapıyor? Şöyle bir oturuş yapıyor. Onu hiç göstermeye gerek yok. Onu da biliyorsunuzdur zaten. O da şeytanın işareti arkadaşlar. Evet, şimdi bundan ne sonuç çıkarabiliriz? Ne düşünebiliriz? Hemen sizlere onu anlatayım arkadaşlar. Bundan şöyle bir sonuç çıkarabiliriz. Bunları yaptığı için kız Illuminati'ye illa bağlı olmayabilir arkadaşlar yani. Sadece Illuminati'ye ilgi duyuyor olabilir. Mesela siz bir müzik grubunu seversiniz ve o müzik grubuna ilgi duyarsınız ama o müzik grubunda olmazsınız. Yani belki böyle bir şey yapıyordur çünkü bilmiyorum yani abi. Tam onu kimse bilemez şu anda. Kendisi bir de Allah bilir abi. Biz bilemeyiz ama bilmiyoruz yani. Bence de çünkü bu kız Illuminati ile bana alakası oluyor mu diye sorarsanız kendi düşüncemle vardır Illuminati ile alakası ama olmaya da bilir. Sadece ilgi duyuyor da olabilir. Dediğim gibi bunu biz falan bilemeyiz. Kendisine bir sormamız, röportaj yapmamız lazım herhalde. Eğer bu videoya 500 bin like gelirse röportaj yapacağım falan. Neyse arkadaşlar, bu videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, Poppy ile kalın. Bay bay.
وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا يا أمي وعرفنا شو معنى الحشمة، وكبرنا كبرنا.